Ayşe Reva. Anneciğim koş koş, burada çok güzel balonlar var. Üstünde de resimler var.
Anne ne bağırıyor? Yürü diyorsun sen.
Anneciğim ne rüyası, gel gel gel.
Bu ne?
Aa bak.
Anne bam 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 bu ne?
Anneciğim nereden çıktı bu balonlar? Ayşe Reva. <laughs> Ayşe Reva kalk. Korkutma beni, bu balonlar ne? Ayıcık, maymuş, bamban, çilek. Aa, gizemli balon mu bunlar? Ne oldu? Aa, Karton Cat. Merhaba Ayşe Reva. Geçen gün odanı dağıtmıştım ya. Senden özür dilemek için geldim. Bu, bu balonları senin için getirdim. Lütfen kabul et. Ayşe Reva lütfen.
Tamam anne bu bak. Bu bambam ismi bambam çıkar burada.
Aa,
Bunlar maymun ismi bam.
bir dakika.
Bunlara maymun çıkar. Bunlara ayı çıkar.
Bir tane soralım anneciğim Karton Cat'e. Karton Cat bunlar bunlar gizemli balon mu?
Buradan da çık.
Aa, gerçekten gizemli balon ama kötü gizemler yok içinde. Çok güzel sürprizler var. Anneciğim.
Ay hay bambam bir şey odamı dağıtıyor. Neredesin?
Ya Bamban'ı da niye getirdi ki bu? Bunun içinden Bamban çıkacak deme sakın Karton Cat. Bamban da çünkü odasını dağıttı Ayşe Reva'nın geçen gün.
Anne çilek de ay.
Aa, çilek neyin nesi? Ne yapacağız bunları? Patlatacaksınız. Ben şimdi bir tane iğne vereceğim.
Anne, anne bir şey diyeyim mi?
Anneciğim patlatacaksınız diyor.
Ama çok ses çıkıyor.
Korkma Ayşe Reva, hiç korkma. Çok güzel hediyeler çıkacak içinden.
Abi korkuyorum, çok ses çıkacak bu yanlardan.
Anne. Dur anneciğim, hiç korkma, hiç korkma. Bir bakalım kim patlatacak ki?
Çok ses çıkacak. Sen patlat.
Karton Cat sen mi patlatacaksın? Evet Ayşe Reva, hiç korkma. Önce hangisini patlatalım Ayşe Reva? Hemen seç çabuk hangisini?
Çileği patlatayım.
Anneciğim, anneciğim geçsene. Karton Cat'in yanına geç Ayşe Reva, koş.
Yok yok bunu değil.
Karton Cat çağırsana Ayşe Reva'yı. Gel Ayşe Reva, gel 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 gel, hiç korkma. Önce çilek diyenler, çilek patlasın diyenler. Kimse çileği istemiyor.
Çilek istiyorum.
Çileği sen mi istiyorsun? Ben de şu ayıcığı çok merak ettim. En güzeli hangisi Karton Cat? En güzeli. Ayıcığı patlatalım Ayşe Reva. Ayıcık. Anneciğim ayıcığı patlatalım mı önce?
O patlat.
Bak Karton Cat bizi kandırmıyorsun değil mi? İçinden güzel şeyler çıkacak. Ayşe Reva hazır mısın anneciğim? Ayşe Reva. Karton Cat patlat bakalım.
Artık
Anne. Karton Cat gerçekten bizi kandırmadın. Teşekkür ederiz.
Anne bu konuşuyor. Bu, bu, anne bu konuşma olmazsın ya.
Anneciğim. Yok kızım ya, ne konuşması, gizemli ayıcık falan değil bu. Gerçekten bir ayıcık getirmiş sana Karton Cat. Anneciğim diğerlerini çok merak ettim. Hangisini patlatsın?
Şunu.
Hangisini?
Şunu.
Ay maymun. Ayşe Reva. Ayşe Reva gel çabuk, Karton Cat'in yanına gel. Korkma. Karton Cat bu sefer kandırmıyorsun değil mi bizi? Gizemli balon falan değil değil mi bak? Önce güzel bir şey getirdin bize balonla. Şimdi bize kötü bir şey getirme lütfen. Hazır mısın Ayşe Reva? Anneciğim gel yanıma, yanıma gel.
Ayşe Reva hazır mısın?
Atayım.
Elimizle sayıyoruz. Bir, iki, üç.
Anne ben bunu çok severim.
Anne. Ya teşekkürler Karton Cat. Ayşe Reva çok mutlu oldu.
Anne bunu, bu sen bunu bilmiyorsun. Böyle boyunda takıyor bu.
Nasıl bu? Vay Karton Cat sen nereden biliyorsun böyle şeyleri ya? Ayşe Reva mutlu olsun diye. Hepsi Ayşe Reva mutlu olsun diye. Beni affet Ayşe Reva. Odanı dağıttım geçen gün. Anneciğim affedebilecek misin? Sanki affedebilecek gibi. Tamam mı anneciğim? Aa Ayşe Reva.
Ben ben bakıyorum. Baba çıkıyor.
Bamban'ı istemiyor. Bamban'da kesin bir gizem var diye düşünüyoruz biz Karton Cat.
Anne.
Anneciğim o zaman çilek.
Anne.
Çileği bir patlatsın.
Tamam.
Ay Ayşe Reva ya şuna bak yumuş yumuş ya. İnşallah sen gittikten sonra bunlardan bir gizemli bir şeyler çıkmaz. Karton Cat. Hazır mısın anneciğim? Anneciğim bunu da sen patlat.
Yok.
Hadi Ayşe Reva lütfen lütfen bunu da sen patlat. Hiç korkma. Gel Ayşe Reva gel.
Ay çok iyi çıkıyor ama.
Anneciğim ya. Tamam tamam korkma. Patlatabilecek misin? Çilek.
Çok iyi çıkıyor.
Çilek ne alaka ya Karton Cat?
Ay.
Anneciğim çilek ne alaka?
Kalkıyorum.
Ya Ayşe Reva.
Çok iyi çıkıyor.
Çok ses çıkacak. Hemen patlat kaç.
Ay ay ay. Ay, ay, patlatamıyorum ya.
Bir. Çilek. O zaman ver karton keti anneciğim.
Ay.
Karton kete ver. Al karton ket. Ayşe Reva korktu.
Ay.
Uzaklaş anneciğim.
Ay, canım patlatamıyorum.
Çilek. Acaba ne çıkar ki bu çilekten? Umarım gizemli bir şey değildir. Hadi karton ket, hadi karton ket bir patlat da bir görelim. Ayşe Reva'ya sürprizin ne? Hazır mısın Ayşe Reva? Bir, iki, üç. Anneciğim çilek tavşan mı? Bu bir çilek mi? Bu bir tavşan mı?
Ama bunu çok sevdim, çok yumuşak.
Ne bu? Anneciğim bir gel bir gel. Ben bunu anlamadım. Bu çilek. Karton ket bu ne ya? Bize bir bunu göster. Ayşe Reva bak şimdi.
Anne.
Bu bir çilek değil mi şu anda?
Karton tek.
Ama içinden tavşan çıktı. Anneciğim harikasın.
Karton tek sen niye seviyorsun, siyah seviyordun?
Siyah seviyor zaten değil mi Karton Cat? Ama bunlar senin sevdiğin şeyler olduğu için sana almış.
Ama ama anne eğiyor.
Anneciğim bunlar senin sevdiğin renkler ya. Senin sevdiğin oyuncakları nasıl da bilmiş almış.
Hı hı.
Yoksa Karton Cat'in en sevdiği renk tabii ki de.
Anne, ama babam çıkıyor.
Karton Cat en sevdiğin renk tabii ki de siyah.
Anne ama babam çıkıyor.
Bamban çıkarsa odasını dağıtır mı Ayşe Reva'nın? Ama anneciğim baksana Karton Cat pişman oldu. Bence Bamban da dağıtmaz gibi geliyor. Bence Bamban'la seni barıştırmak için e, buna da Bamban koymuş bu balonun içine de Karton Cat. Öyle mi Karton Cat? Evet Ayşe Reva. Ben pişman oldum odanı dağıttığına. Ka- kesinlikle Bamban da pişman olacak. Hazır mısın? Bamban geliyor.
Evet.
Bir, iki, üç. Aa, Bamban'ı bile getirdi. İnanmıyorum. Karton Cat, Bamban'la arkadaş mıydınız siz? Ayşe Reva Karton Cat de oynuyor, Bamban da oynuyor. Yuppi! Bugün Ayşe Reva çok güzel hediyeler çıktı gizemli balonlardan. Teşekkürler Karton Cat. Harikasın. Süpersin Karton Cat. Hello neighbor, hello neighbor. Ayşe Reva'yı gördün mü? Görmedin. Ona şurup içirmem lazım. Bulamıyorum Ayşe Reva'yı. Ayşe Reva neredesin? Ayşe Reva. Kızım neredesin? Bulamıyorum seni. Ayşe Reva. Burada da yok. Hello neighbor. Hello neighbor. Ayşe Reva bu şurubu içerse bak ona ben bu mamaları verecektim. Nerede bu kız? Bakar mısın? Bu mamalar güzel mi? Bak bu şekeri verecektim. Bu bonibonları verecektim. Böyle yapacaktım Ayşe Reva'ya. Mavi bonibon, mavi bonibon. Neredesin? Böyle yapacaktım. Ayşe Reva'ya bunu verecektim. Sonra verir misin şunu? Kırmızı bonibon, kırmızı bonibon neredesin? Böyle yapacaktım Hello Neighbor. Ayşe Reva'ya sonra bonibonu verecektim. Sonra da pembe şeker, pembe şeker neredesin? Böyle yapacaktım. Ayşe Reva'yı bulmamız lazım.
Ne burada?
Ayşe Reva, sen Hello Neighbor kılığına mı girdin şurup içmemek için? He? Mamaları görünce hemen ama açtın yüzünü. Buradaymışsın işte. Önce şurup içilecek Ayşe Reva.
Hayır.
Ayşe Reva önce şurup. Ayşe Reva. Ayşe Reva. Ben seni Hello Neighbor sandım. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı. Çabuk çabuk önce şurup, önce şurup. Neredesin, neredesin? Ayşe Reva buradasın.
Hayır. Hayır.
Verir misin şu mamaları?
Hayır.
Ayşe Reva mamaları verir misin?
Hayır.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Bana bakar mısın be? O zaman önce şurubunu içeceksin.
Hayır. Hayır.
Tamam burada bekle. Önce ben bir kaşık getiriyorum anneciğim. Evet, şurubumuzu Ayşe Reva'ya götüreyim. Anneciğim. Aa, sevimli palyaço. Ne yapıyorsun sen? Ayşe Reva nerede? Bilmiyorsun Ayşe Reva nerede? Aa, nereye gitti ya bu kız? Bütün mamaları almıştı. Şurubunu içecekti ama.
Hayır ama mama yok.
Beni kandırdı.
Değil de orada.
Sen bilmiyor musun nerede Ayşe Reva? Aa, nerede ya bu kız? Bütün mamaları aldı gitti. Ben hemen şu mamaları bulmaya çalışayım. Nerede bu mamalar? Palyaço, sevimli palyaço, sen gördün mü mamalar nerede?
Gördüm.
Gördün mü? Nereye götürdü Ayşe Reva?
Kadın Diyorum.
Şaka mı? Şaka mı yaptın sen, bilmiyor musun mamaların yerini? Burada mı yoksa mamalar? Burada mı? Bilmiyor musun? Aa, bir şuraya bakayım o zaman ben. Ayşe Reva mamaları nereye sakladı gitti? Nereye kayboldu bu kız? Ayşe Reva. Bak şurup da döküldü Ayşe Reva. Sevimli palyaço. Mamaları bulmam lazım benim.
Ayşe.
Anneciğim. Şapşik seni. Sen sevimli palyaço kılığına mı girdin şurup içmemek için? Mamalar nerede? Burada mı yoksa? Aç bakacağım. Aç.
Hayır.
Aç bakacağım.
Hayır.
Önce şurup.
Hayır.
Versene şu mamalara, bakacağım, kontrol edeceğim. Hiç yemiş misin?
Hayır.
İşte burada. Dur dur dur. Hayır, bu sefer kaçmana izin vermeyeceğim. Kaçmana izin vermeyeceğim. Ne yaptın Ayşe Reva? Bonibonları hep döktün ama. Ayşe Reva ya, girmediğin kılık kalmadı. Yapmadığın yaramazlık kalmadı var ya. Şu şurubu içmemek için. Bonibonların hepsini döktün. Bak bak bir de yerden alıp yiyor. Tamam bırak anneciğim onları. Söz mü, şurubunu içecek misin? Söz mü? Söz mü dedim? Hı hı değil. Söz mü?
Şöyle.
Söz. Tamam. Hadi bakalım şuraya otur o zaman. Hemen şurubunu içiyorsun, sonra mamalarını yiyorsun.
Şöyle.
Aferin kızıma. Yut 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 hemen. Yut onu, yut onu. Kapat ağzını. <laughs> Kusacaksın.
Kucu.
Hayır, kusamazsın.
Kucu.
Kötü mü tadı? Anneciğim portakallı şurup.
Hayır mama yedi bizi.
Evet anneciğim, artık mamalarını yiyebilirsin. Afiyet olsun.
Sonra.